Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere harika bir video ile geldim. Uzun süredir bazı sorular soruyordunuz. İşte saçınızı nasıl yapıyorsunuz? Saçınıza neler kullanıyorsunuz? Cildiniz neden bu kadar parlak? Neler kullanıyorsunuz? Çok mu makyaj yapıyorsunuz YouTube videosu çekerken? Çünkü yüzünüz çok parlıyor. Neden oluyor bunlar diye soruyordunuz. Saç bakımında neler kullandığımı soruyordunuz. Ben de bunları cevaplayacağım. Aynı zamanda size yılbaşı hediyesi olarak da bir hediye vermek istiyorum. Yaklaşık olarak 1000 TL'lik bir Ordinary markasının cilt bakım ürünü var. Ben kendim de kullanıyorum. Bu yüzden sizlere de yılbaşı hediyesi vermek istedim. Bu arada belirtmek isterim ki bu hediyeyi sadece Türkiye'deki arkadaşlara gönderebileceğim. O yüzden başka bir ülkedeyseniz kusura bakmayın. Umarım gelecek zamanlarda diğer ülkelere de hediye gönderebilirim. Şimdi ben size hemen neler kullandığımdan biraz bahsedeyim. Öncelikle kendi cildimden bahsedeyim. Benim cildim yağlı bir cilt. Açıkçası lise hayatım boyunca ergenlik sivilcesi denilen o şeyi hiç yaşamadım. Ve her zaman şey diyordum ya, bir tane sivilcem çıksın da hani diğerleri gibi ben de göreyim diye büyük bir merakla sivilcemin çıkmasını bekliyordum arkadaşlar. Çok saçma bir şey ama böyleydi. Sonra üniversiteye Sivas'a okumaya gittim ve orada biraz böyle ders çalışırken çok fazla bir stres yaşadım. Biraz daha hava değişikliği, su değişikliği olunca cildim inanılmaz derecede değişti. Ve ciddi anlamda bir sivilce sorunu yaşadım. Bayağı her tarafım böyle sivilceydi. Yani şu anda bu cildime ben şükrediyorum. Çünkü gerçekten her yerimde sivilceler vardı. Böyle artık bir süre sonra ben bunları görmek istemediğim için fondöten kullanmaya başladım. Ve bu benim yaptığım en büyük hatalardan birisi oldu. Çünkü ben normalde çok makyaj yapan bir insan değildim cildime. Makyaj yapmayı seviyordum ama üniversitede pek fazla makyaj yapmıyordum. Ve ben makyaj yapmaya başladım. İnanılmaz derecede fondöten kullandım. Bunun sonucunda sivilcelerim iyice azdı. Böyle artık alttan böyle kocaman kocaman işte yağ bezeleri vesaire çıkmaya başladı. Ben onları sıkmaya başladım çünkü çok ağrı çekiyordum. Artık dedim yani bu kadar ağrı çekmenin bir şeyi yok. İstanbul'a gelince bir doktora gözüktüm. Her zaman gittiğim bir cildiyem vardı özel hastanede. Doktorum bana cildimi inceledi. Senin gerçekten ciddi bir problemin var dedi ve Roaccutane başlangıcı yapmamız gerekiyor dedi. Ben de Roaccutane'ı zaten birçok arkadaşımdan biliyorum. Ciddi anlamda yan etkileri olan aslında biraz tehlikeli bir ürün. Kimya mühendisi olduğum için de bunun gerçekten ciddi bir ilaç olduğunun farkındaydım açıkçası. En azından o bilince sahiptim doktorun bu teşhisi koyarken. Ben de dedim ki şu an biraz düşünmek istiyorum. Hani kullanmak istersem size tekrar geleceğim dedim ve çok iyi bir doktor buldum. O da devlet hastanesindeydi. Birilerinin önerisiyle gittim oraya ve cildime baktı kadın. Dedi ki Roaccutane'a hemen başlamamalıyız dedi sana. Çünkü sen o kadar çok kötü değilsin dedi. Evet, cildin kötü olmuş ama o kadar ciddi anlamda kötü değil dedi. Ardından bana neler verdi onu söyleyeyim. Imex krem diye bir krem var. Böyle gece yatarken sürüyorsunuz. Biraz fondöten gibi değil de CC krem gibi bir şeyi vardı onun. Bir bazı vardı yani. Onu sürüyordunuz sivilcelerin üzerine. O sivilcelerin kurumasını bekliyordu. Şuraya resmini koyarım ben size. Ardından bir de bir sabun verdi. Bu da işte cildi kurutan bir sabunmuş. Çünkü benim cildim çok yağlıydı. Sivilceniz de varsa iyicene yağlanmaya başlıyor cilt. Ve bu sivilceleri kuruttuğunu söyledi. Ben bunu da düzenli bir şekilde kullandım. Sonrasında bir de bana şey verdi. Hemen şuradan göstereyim. La Roche'un Effaclar Duo Plus'ını bana verdi. Bunu da sür. Bu da senin cildindeki kızarıklıkları ve sivilce oluşumunu önleyecek dedi. Çünkü bunda hani antioksidan tarzında şeyler var. Yani mikropları yok ediyor vesaire. Ben bunun üçünü birlikte kullandım ama 2 ay boyunca hiçbir şekilde aksatmadan bunları kullandım. Yanlış hatırlamıyorsam Imex'i özellikle güneşe çıkmadan önce kullan dedi bana. Ben de akşamları kullanmaya başladım. Bu şekilde 2 ay sonunda cildimde gerçekten gözle görülür bir fark oldu arkadaşlar. Ciddi anlamda o sivilce sorunundan kurtulduğuma inanamadım. Ufak ufak böyle lekeler kaldı. Ama onlar da zamanla işte leke ilaçları vesaireler derken onlarla bunları da gidermiş oldum. Bu şekilde aslında benim sivilce şeyim. Yani şu anda da mesela cildim böyle bir sivilce sorunu yaşamıyorum ama ona rağmen hala ben La Roche'u kullanıyorum. Çok basic ürünler kullanıyorum zaten. Birazdan göreceksiniz. Çok öyle ahım şahım ürünler kullanmıyorum. Mümkün olunca basic, daha doğal olabilecek şeyleri kullanmaya çalışıyorum. Yani benim cildim bu şekilde. Sizin gördüğünüz gibi YouTube'da ben yüzüme asla böyle kocaman bir fondöten katmanı sürmüyorum arkadaşlar. Veya böyle bir sürü kat makyaj vesaire yapıyorlar. Onların hiçbirini kullanmıyorum ben. Çünkü biliyorum ki onlar cilt için gerçekten iyi değil. O yüzden ben şunu kullanıyorum. Pure Beauty'nin CC kremini kullanıyorum. Bundan da çok çok az olarak cildime bunu dağıtıyorum ve bu nasıl işe yarıyor? Mesela benim cildimde güneşten çok hassas bir insan olduğum için büyük ihtimalle o sivilce sorunu olduğum zamanlarda bu ortaya çıktı. Biraz buralarımda falan böyle güneş lekeleri var. Dolayısıyla bu ürün gerçekten cilt lekelerine çok iyi geliyor. Ben sürdüğümde bayağı lekelerimi kapatıyor. Çok büyük bir kapatıcılığı yok ama cildinizin rengini eşitliyor. Bunu da tavsiye ederim. Yanlış hatırlamıyorsam bu Türkiye'de 70 lira falandı galiba. Bayağı bir fiyatı arttı. Ben buna ilk başladığımda 30 liraydı. Hatta bunu İrlanda'da almak istersem daha çok pahalı arkadaşlar. Burada 150 liraya falan geliyor. O yüzden ben Türkiye'den aldım bunu. Gerçekten çok güzel bir CC krem. Tavsiye ederim. Biraz böyle yağlı bir dokusu var. Ama çok az sürerseniz gayet de güzel oluyor. Biraz da hafif parlaklık veriyor size. Yani ben bu şekilde kullanıyorum ürünü. Evet arkadaşlar, saçımda neler kullanıyorum biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle benim saçlarım biraz burada bir boya sorunu yaşadım ben. YouTube'da yaptığım o videodan değil, sonrasında bir kendime dip boya yapmıştım. Ondan kaynaklı saçım çok yıpranmıştı. Biraz da kısa istediğim için kestirdim saçlarımı.
Şimdi şöyle, öncelikli olarak biraz saçım kurudu dediğim gibi boyalardan ötürü. Dolayısıyla benim böyle çok güzel nemlendirici etkili bir şampuan bulmam gerekiyordu. Normalde Elidor bana çok iyi geliyor ama maalesef burada satılmadığı için ben de başka bir şey aradım. Birkaç şampuan denedim. John Frieda denedim. Onun dışında Yves Rocher'yi denedim. Maalesef hiçbirisi istediğim gibi olmadı. Ama burada bir tane şampuan buldum. Gerçekten çok güzel. Eğer saçlarınız birazcık böyle keçe gibi olmuşsa, biraz böyle kuruysa, nemle ihtiyacı varsa kesinlikle bu şampuanı kullanın. Oizy diye bir şampuan var. Bir marka var. Bu markanın şampuanı ve 3 dakikada süper böyle saçları çok güzel yapan bir kremi var. Bu ikisini kullandığımda gerçekten saçlarım ipek gibi yumuşacık oluyor. Eski haline geri kavuşuyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunları kullandıktan sonra saçımı kurutmadan önce saçıma John Frieda'nın bu kremini sürüyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şekilde saçımı emiyor. Hiçbir şekilde yağlı his bırakmıyor. Çok güzel bir şekilde saçlarım yumuşak oluyor. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Bunun dışında saçımı kurutmadığım zamanlarda eğer ki İrlanda birazcık sıcaksa bu durumda da saçlarımı kendi haline bırakıyorum. Kendi haline bıraktığımda da biraz böyle kıvırcık dalgalı gibi bir şey oluyor. Ama bunu yapabilmek için de köpük kullanmam gerekiyor. Köpükte de Urban'ın bu şampuanını kullanıyorum. Mis gibi kokuyor. Saçlarınız böyle sütlü, şekerli gibi bir şey kokuyor ama çok inanılmaz güzel bir kokusu var. Bir de böyle saçları diğer köpüklere göre sert yapmıyor. Daha yumuşak yapıyor saçlarınızı. O yüzden kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Hem de saçlarınızı daha kolay bir şekilde uzatabilirsiniz. Bunun dışında kıvırcıksa saçlarınız, mesela bu Yves Rocher'in kremi çok güzel. Kıvırcık yapıyor saçları. Yani kıvırcığınızı daha da belirginleştiriyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun dışında da Otacı'nın, eğer ki mesela köpük kullanmak istemiyorsanız, daha sert bir şey istiyorsanız Otacı'nın bitki özlü bu şeyini kullanıyorum. Saç şekillendiricisini gerçekten denedim. Yeni aldım ben de. Çok güzel bir şekilde saçlarım böyle kıvırcık yaptı. Ama dediğim gibi İrlanda şu an soğuk havalarda olduğu için bu ara pek bunu yapmıyorum. Çünkü kafamı üşütmek istemiyorum. Saçımda kullandığım şeyler bunlar. Bir de ekstra olarak bakımlar yapıyorum demiştim. Bakımlarda da genellikle doğal ürünler tercih ediyorum. Çünkü bence daha iyi. Mesela nedir bunlar? Bir tane yumurtanın sarısını alıyorum. İçine bir yemek kaşığı zeytinyağı sürüyorum. Ardından da çok az bir elma sirkesi sürüyorum. Belki bir tatlı kaşığı. Bunları karıştırıyorum. Saçımda böyle bir saat falan bekletiyorum. Evet, yumurta çok kötü kokuyor ama gerçekten ama gerçekten saçınızı besliyor. Bunu ayda bir, iki haftada bir yapabilirsiniz. Çünkü biraz fazla yoğun oluyor. Saçınızdan çıkmayabiliyor. Bunun için de en önemli şeyi ilk etapta çok sıcak bir suyla yıkamayın ki yumurta kafanıza pişmesin.
Bunun detayı da bu aslında. Bunun dışında ben bazen işte evdeyken şey kullanıyorum arkadaşlar. Organik, duymuşsunuzdur, kokonat. Bu gerçekten saçı çok güzel uzatıyor, çok güzel yumuşatıyor. Ben çok fazla saç diplerime kullanmayı sevmiyorum. Çünkü saç diplerimdeki gözenekleri bu yağ olduğu için tıkayabilir. O yüzden mümkün olduğunca böyle 2 haftada bir, ayda bir, çok sıklıkla değil, arada sırada bir böyle parlaklık vermesi, saçımın güçlü gözükmesi için bunu kullanıyorum. Gerçekten çok etki ediyor. Bunun dışında tabii ki herkesin belki bildiği şu spor, neydi bunun adı? Super Grow. <laughs> Super Grow var. Bunu da kullandım. Daha yeni aldım ben de bunu. Yani bence etki etti. Biraz saçıma parlaklık ve dolgunluk verdiğini düşünüyorum. Ama bunu her zaman kullanmıyorum. Çünkü bu biraz böyle vazeline benzeyen içeriği. Öyle bir şey. Hani çok herkes çok fazla bunu tavsiye ettiği için ben de aldım. Saçlarımı uzattığını düşünüyorum. Gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Ama bunu da dediğim gibi her zaman değil, ayda bir kere yapıyorum. Çünkü bu da çok yoğun bir ürün. Saçınızın diplerinde ciddi anlamda bir tıkanmaya sebep olabilir. O yüzden azami miktarda kullanırsanız bence size etki edebilir. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, saçlarımda kullandığım şeyler bu şekildeydi. Şimdi size yüzümde neler kullanıyorum onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben Ordinary markasını kullanıyorum yüzümde serumlar olarak. Ordinary markasını gerçekten çok seviyorum çünkü etkisini görüyorum. Çünkü benim cildimde ufak bir pigmentasyon sorunu var. Özellikle şuralarımda, buralarımda biraz güneşe karşı hassas olduğum için dediğim gibi bu sorunu yaşıyorum. Bu yüzden de memnun kaldığım bir ürün olduğu için sizlere de yılbaşı hediyesi olarak vermek istedim. Ama hediye için koşulları söylemeden önce ürünler hakkında size birazcık bilgi vermek istiyorum. Ordinary nasıldır, nasıl bir markadır diye. Öncelikle diğer kozmetik firmalarından farkı şu arkadaşlar. Bir kere siz ihtiyaca yönelik bir ürün alabiliyorsunuz Ordinary'den. Mesela diyelim ki Yves Rocher'e gidiyorsunuz. Oradan alabileceğiniz ürünler şunlardır. İşte gece kremi, gündüz kremi, işte göz çevresi. Hani bu bahsedeceğim ürünler de onların içeriklerinde çok az bir miktarda bulunuyor. Ama Ordinary'de şöyle bir şey var. İhtiyaca yönelik olarak alabiliyorsunuz. Mesela sizin pigmentasyon sorununuz var. Siz Ordinary'den gidip pigmentasyona yönelik bir ürün alabilirsiniz. Aynı zamanda kullanımı ilk başta biraz zor. Çünkü isimlerini ezberlemek zor. Nasıl kullanacağınızı anlamak zor. Birazcık ürünü tanımanıza yardımcı oluyor. Birazcık kimyasal isimlerini de öğrenmiş oluyorsunuz. Aslında bu da güzel bir tecrübe oluyor bizler için. Şimdi ben size kullandığım ürünleri ve onların ne işe yaradıklarından bahsedeyim.
İlk olarak neyden bahsedelim? Kreminden bahsedeyim size. Ordinary'nin böyle bir kremi var. Bunun bir de büyük bir boyu var. Onu da alabilirsiniz. Bu krem nemlendirme, cildiniz eğer ki çok kuruysa gerçekten çok güzel bir şekilde nemlendirme sağlıyor. Ben İrlanda'ya ilk geldiğimde hatırlarsanız videolarımda söylemiştim cildim çok kurumuştu diye. Açıkçası bu ürünü kullandığımda gerçekten cildim inanılmaz derecede gevşedi, rahatladı. Yani biraz bunun sayesinde de cildim normale döndü diyebilirim. O yüzden sizin de gerçekten böyle nem sorunu yaşadığınız zamanlar varsa ya da cildiniz çok kuruysa mutlaka bu ürünü tavsiye ederim. Birazcık yağlı bir dokusu var. Benim cildim yağlı olduğu için şu an bunu kullanmıyorum. Bazen gece yatarken kullanıyorum ki biraz cildim işte dinlensin, nefes alsın, nemlensin iyice diye. O zamanlar bunu kullanıyorum. Eğer ki sizin de cildiniz benim gibi ise gece yatmadan önce kullanabilirsiniz. Bu arada el kremi olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Bu şekilde şöyle de bir kutusu var. Ordinary zaten çok basic bir marka. Böyle çok sade, çok minimal kutuları var. Ben bunu çok sevdim. Bir de hepsi aynı formatta. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bunun dışında ne kullanıyorum? Serumlarda onlardan bahsedeyim. Öncelikle göz çevrem için Caffeine Solution denilen bir ürünü var. Bu Caffeine Solution sizin göz çevrenizde bulunan işte koyu halkaları, yorgunluktan, işte zamanla biraz böyle aşağı çekilmesinden oluşan böyle koyu halkaların ve göz çevresindeki ufak bozuklukların düzeltilmesine yarıyor. Zaten böyle ışıktan etkilenmesin diye de koyu bir kutuda satılıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel, çok büyük bir etki etti diyemem ama sanki biraz o yorgunluk görüntüsünü alıyor benden ve sürerken de biraz rahatlıyorum zaten. O yüzden bu ürünü tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Zaten sürerken de çok güzel bir rahatlık veriyor. Bu ürün bu şekilde. Bunun da kutusu bu şekilde arkadaşlar. Kutular dediğim gibi böyle çok tatlı, minimal olarak satılıyor. Bunun dışında hyaluronik asit var arkadaşlar. Hyaluronik asit de ne işe yarar derseniz sizin cildinizde cildinizin nemini kendisine hapsetmesini sağlıyor. Böylece kullandığınız nemlendiriciyi daha etkili bir şekilde bu ürünle kullanabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel bir ürün. Bunu da dediğim gibi cildimin nemlenmesini bu ürüne borçluyum diyebilirim. Kesinlikle kullanmalısınız. Bunun dışında benim cildim dediğim gibi birazcık böyle yağlı. Bu yüzden de önceden de bir sivilce geçmişim olduğu için ben açıkçası sivilceli ciltlere yarayacak olan niacinamide denilen bu ürünü de aldım. Çünkü artık hani sivilce sorunu yaşamak istemediğim için bu ürünü de 2 günde bir yüzüme sürüyorum. Ve yüzümdeki Mikropları temizlediğini düşünüyorum. Çünkü sivilce oluşumu biraz böyle oradaki işte sebum üretiminin artması vesaire gibi şeylerden kaynaklanıyor. Bu ürün de işte oradaki dengeyi kurabilmek için var aslında. Biraz da şöyle bir şey okudum ben bir yerde. Bu ürünü sürdüğünüzde biraz kırışıklıklara da etki ediyormuş galiba. Ben genelde güneşten çok burun böyle yapıyorum. O yüzden şurada ufak bazen bir şeyler çıkıyor. Oralara biraz bundan da sürüyorum. Bunu da sabah akşam kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada Ordinary ile ilgili şunu söylemekte fayda var. Eğer ki siz bu ürünleri kullanıyorsanız maksimum 3 tane seruma kadar ürünü aynı gün kullanabilirsiniz. Bir de krem sürmeden önce bu ürünleri kullanmanız çok çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde bu da, yani bunu sürdüğünüzde de bu arada böyle yüzünüz bir anda böyle bir kurumuş gibi olabilir. Biraz bekleyin, korkmayın. Düzelecektir, normale dönecek. Zaten bu ürünleri kullandıktan sonra cildiniz böyle bir parlıyor. Çok güzel bir parlaklık veriyor. Ben onu çok seviyorum. Çok sağlıklı gösteriyor cildi. Bu ürün bu şekildeydi arkadaşlar. Alfa Arbutin var. Alfa Arbutin de gerçekten ben bunun etkisini çok çok gördüm diye düşünüyorum. Çünkü bu tamamen pigmentasyona yönelik bir ürün. Dediğim gibi buralarımda ve şuralarımda biraz böyle ufak tefek sivilceden kalan izler, işte biraz güneş lekeleri olduğu için bu ürünü aldım ben. Gerçekten de faydasını gördüm. Çünkü azalma görüyorum yüzümdeki lekelerden ve gerçekten çok mutluyum. Bunu da dediğim gibi kullanıyorum. Nasıl sürdüğümden bahsedeyim. Şimdi ilk olarak ben bu göz için, göz çevresine az miktarda bunu sürdükten sonra cildim temizken ardından şey yapıyorum. Mesela o gün sivilce için kullanacaksam niasinamidini buralarıma sürüyorum. Özellikle sivilcenin oluşabileceği yerlere. Mesela leke içinde burası çok yoğunlukta olduğu için lekelerde alfa arbutini sürüyorum. Bunların kurumasını bekliyorum tabii ki. Mesela şöyle bir şey var. Eğer ki siz yüzünüzü iyi bir şekilde kurutmadıysanız böyle bunlar iyi bir şekilde dağılmıyor arkadaşlar. Ya da bunlar iyice cildinize emilmeden siz ardından hemen aceleniz varsa kremi sürdüyseniz maalesef bu böyle topak topak olacaktır. O yüzden biraz emilmesini bekleyin arkadaşlar, olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi çekiliş detaylarına gelelim. Size çekiliş nasıl olacak ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle size Ordinary'nin bu 4 tane ürününü vereceğim. 3 tane serum, bir tane kremini içeren bir hediye seti olacak bu. Umarım en çok isteyen kişiye bu hediyeler gider. Açıkçası bu benim Instagram'da ve YouTube'daki ilk çekilişim olacağı için ben birazcık heyecanlıyım. En çok isteyen kişiye gitmesini çok ama çok istiyorum. İlk olarak yapmanız gereken şeylerden birisi, ben bu videonun kısa bir versiyonunu Instagram'da paylaşacağım. Bu videoyu hikayenizde paylaşmanızı isteyeceğim ve benim YouTube kanalımla ilgili kısa yorumlar yazarsanız da çok ama çok mutlu olurum. İşte Tuğba Fuatoğlu hesabını YouTube sayfasını takip ederseniz çok güzel olur vesaire gibi yorumlar yazarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Bunun dışında beni ve bir tane Instagram sayfasını yazacağım. O iki sayfayı takip etmenizi ve iki arkadaşınızı da etiketlemenizi isteyeceğim. Yapacaklarınız sadece bunlar olacak aslında. Yorum yazarsanız da çok çok daha iyi olur tabii ki. Umarım en çok isteyen kişiye gider dediğim gibi bu hediyeler. Ve çekiliş açıklandığında sizden isteyeceğim şeyler, öncelikle şartları yapmış mısınız ona bakacağız ve hikaye içinde arşivinize gidip arşivin ekran görüntüsünü bana atmanızı isteyeceğim. Hani 24 saat kadar bir süre hikayenizde kalmış mı kalmamış mı onu merak ediyorum. Onu öğrenmek istiyorum. Bunun dışında eğer ki bu videoyu paylaşmak istemezseniz, hani mesela erkekler hediyeyi isteyebilir belki ama yani bu videoyu paylaşmak istemeyebilir çünkü biraz güzellikle ilgili bir video çünkü. O zaman da başka bir videomu paylaşabilirsiniz hikayenizde arkadaşlar. Bu şekilde veya işte YouTube sayfamın resmini koyup da paylaşabilirsiniz. Sizin için nasıl uygun olursa o şekilde paylaşmanızı isteyeceğim. Çünkü hani ben de YouTube sayfamın birçok kişiye ulaşmasını istiyorum. Sizler de bu vesileyle bana yardımcı olmuş olacaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.